Asker tanka ait kapağın üzerinde sinirle yatıyordu. Yalnızca başının yarısını dışarı çıkarıyordu. Etrafı bir saniyede hızlıca taradı. Bir şey görmeyince hemen geri çekildi ve T kırk dört tankının içine saklandı. Onun keşif yapma yöntemi buydu. Ancak düşmanın Beyaz Kaplan tankı tüm bu süre boyunca tam arkasındaydı. O bunu görmedi ve tank komutanı Ivan'a dönüp dikkatli kontrolümden sonra Beyaz Kaplan'ın gittiğini doğruladım dedi. Sözünü bitirdiği anda Beyaz Kaplan saldırıya geçti. T kırk dört hurdaya döndü. Neyse ki içindeki üç kişi sağ kurtuldu. Fakat Beyaz Kaplan yine ortadan kayboldu. Bir Sovyet subayı Beyaz Kaplan'ı iz sürerek bulmaya çalıştı. Fakat palet izleri bataklığa girip yok oluyordu. Subay Beyaz Kaplan'ın bataklığa saplanıp battığını düşündü. Yalnızca Ivan gerçeği biliyordu. Komutana, Beyaz Kaplan tekrar saldıracak dedi. Subay, bunun kanıtı ne diye sordu. Ivan, bunu bana tank tanrısı söyledi dedi. Subay Ivan'ın delirdiğini ve akıl hastanesine gönderilmesi gerektiğini düşündü. Beyaz Kaplan'dan artık tehdit gelmediğini sanan Sovyet tankları Alman mevzilerine doğru ilerlemeye başladı. Fakat Ivan'ın dediği gibi Beyaz Kaplan tekrar ortaya çıktı ve saldırıya geçti. Sanki savaş tanrısı gibiydi. Attığı hiçbir mermiyi kaçırmıyor, Sovyet tanklarını birer birer yok ediyor. Sadece birkaç dakika içinde neredeyse tüm Sovyet tankları imha edildi. Saldırıyı bitiren Beyaz Kaplan ormana çekildi. Ivan T otuz dört ile hemen peşine düştü. Köye ulaştığında içgüdüleri ona Beyaz Kaplan'ın orada saklandığını söyledi. Her yeri aramaya başladı. Kısa süre sonra bir ahırda şüpheli bir şey buldu ve hemen topçuya ateş emri verdi. Gerçekten de bir tank dışarı fırladı fakat Beyaz Kaplan değildi. Ivan onu hızla yok etti ama bunun bir tuzak olduğunu fark etti. Tankı hızla döndürdü. Beyaz Kaplan arkasında belirmişti. Beyaz Kaplan saldırıya hazırdı ve ilk ateşi o yaptı. Neyse ki mermi ıskaladı. Ivan karşılık verdi ama o da kaçırdı. Vurulmamak için hızla hareket edip tankı bir ahşap eve sürdü. Böylece topu yeniden doldurma fırsatı buldu. Sonra hızla dışarı çıktı ve T kırk dört'ün daha çevik olması sayesinde Beyaz Kaplan'ın mermilerini boşa harcattı. Beyaz Kaplan yeniden doldururken Ivan ateş etti ve onun tareti vuruldu. Beyaz Kaplan savaşamaz hale geldi ve geri çekilmek zorunda kaldı. Ivan hızla takibe başladı fakat çamurlu bir çukurdan geçerken tankı battı ve topun namlusu çamurla tıkandı. Ivan tankı bataktan çıkardı. Beyaz Kaplan'a nişan alıp ateşledi. Ancak top patladı. Pes etmeyen Ivan tankın dışına çıktı ve öfkesini boşaltmak için Beyaz Kaplan'a tabancasıyla ateş etmeye devam etti. Beyaz Kaplan yine gözlerinin önünde kayboldu. Kısa süre sonra Almanya koşulsuz teslim olduğunu açıkladı. Alman ordusu geri çekilmeye başladı. Ardından subay Ivan'ı buldu ve ona savaşın bittiğini söyledi. Artık Beyaz Kaplan'la yüzleşmek zorunda kalmayacaktı.